Bugün burada e, Suriye yanılgılarıyla, algılarıyla ilgili bir takım çalışma söz konusu. Biz de Doğu ve Güneydoğu Anadolu Birliği olarak bugün arkadaşlarımızla buraya katılım gösterdik. Tabii Suriye e, konusu Türkiye için çok önemli bir konu. Vatandaşların arasındaki ön yargılarla birlikte bize misafir ettiğimiz Suriyeli e, vatandaşlarımız bir takım sıkıntılar yaşıyor. Hem ekonomik boyutta hem de e, diğer farklı e, konularda zorluk yaşıyorlar. Bunu nasıl aşabiliriz? Bunu birlikte nasıl çalışabiliriz? Biz de e, sivil toplum kuruluşu olarak buraya geldik. Bugün onlara yardımcı olmak için elimizi taşın altına bıraktık. Burada asıl temel sorun aslında insanların birbirini algılayamaması, birbirini anlayamaması. Bunu da nasıl çözebiliriz? Bizim ülkemizdeki bazı yöneticilerimiz ee, çok ters hareket etmektedir. Nasıl bunu açıklama istersek şöyle bir açıklama yapabiliriz aslında. Hani bir adam e, yanlış bir yola giriyordu. O trafikte ilerlerken kendisi ters istikamette ama diğer e, karşıdan gelen araçlara şöyle diye sesleniyor. Ya bu insanların hepsi de bir ters geliyor diye. Halbuki kendi ters yönde. Bizim yöneticilerimizde buna benzer bir sıkıntı söz konusu şu an. Yani dışarıdan gelen iki milyon Suriyeli var şu an burada. Üçte ikisi kayıt dışı. E bu kayıt dışı olduğundan dolayı e, emniyet sorunları oluyor. Emniyetin iş yükü artıyor. E bu emniyetin iş yükü artınca da e, bir takım sıkıntılar oluyor. Mesela gelen Suriyeli vatandaşlarımızın çoğu, Suriyeli yurttaşların çoğu kayıt altına alınması lazım. Kayıt altına alınırsa bence bu e, emniyetle ile ilgili sorunlar çözülmüş olur. Bugün bir Suriyeli e, göçmen buraya yerleşmiş ise hangi kentte, hangi kasabada, hangi şehirde olduğu bilinir ise hiç yoktan o kişide bir e, problem olur ise ona bir çabuk ulaştırılır. Ve o kişi Suriyeli göçmen bir şehir değişikliği yaptığı zaman yine o yakın bulunduğu emniyete gidecek, o emniyete bildirilecek. Dolayısıyla bu Suriyeli vatandaşın nerede olduğu çözülmüş olacak. Onun haricinde algıları nasıl kırabiliriz? Şimdi bizim yakından ilgili e, yakından baktığımız kadarıyla Suriyelilere bir yardım söz konusu değil. Bir yardım edilmiyor. Sadece işte geçim kaynaklarını e, çalışarak ufak tefek atölyelerde, bu gibi yerlerde ve e, yardım dernekleri var. Birkaç yardım derneği yardım ediyor. Onun haricinde bir yardım almıyorlar ki biz böyle biliyoruz. Bunu da nasıl aş aşabiliriz? Onlara meslek kuruluşlarında meslek edindirilerek yarın bir gün eğer ki bu Suriyeli vatandaşları biz meslek edindirebilir isek hiç yoktan ülkelerine geri döndükleri zaman hem burada Türkçeyi öğrenmiş olurlar hem de bir meslek sahibi olmuş olurlar ve oraya gittiklerinde zaman biz Türkiye'ye, kardeşlerimiz Türkiye'ye gittiğimiz zaman orada bir meslek öğrendik. Bu meslek neticesinde de burada öğrenmiş mesleğini orada faaliyet içerisine almış olurlar. Onun haricinde e, buradaki algıları gerçekten yıkmak lazım.
Teşekkür ederim.
Çünkü savaş çok kötü bir şey. Ben de e, Suriye'ye yakın bir yerde doğmuş bir vatandaş olarak e, Allah hiç kimseye bu savaşı nasip etmesin. Savaştan kaçan bu insanlara bizim kucak açmamız lazım. Açmak da zorundayız. Bu ön yargıyı kırmak zorundayız. Çünkü burada bazen görüyoruz, bu soğuk havada bile o Suriyeli vatandaşlar burada yaşıyor ise inanın ki orada savaştan daha iyi yerlerde yaşadıklarını fark ediyoruz. Çünkü korkuyla yaşıyorlar, ön yargıyla yaşıyorlar.
Sayın Bayram, Sayın Bayram, Ege Web T V olarak bu tür panellerin yararlı olup olmadığını siz nasıl izleyicilerimize bu konuda neler söylemek?
Şimdi
Zeki Buzgan başlattı biliyorsun, bu ilk, ilk belki de Türkiye'de ilk, İzmir'de bir ilki başlattı ee, ve katkı sağlıyorsunuz.
evet. Evet.
Faydalı buluyor musunuz? Bunların devamı gelecek mi? İki yıldan bahsedildi. Bu proje iki yıllık bir projeymiş. Ve derneğiniz olarak neler planlıyorsunuz? Nasıl bir katkı sağlamayı düşünüyorsunuz?
Zeki Bey, Zeki Buzgan Beyefendi bizim Doğu ve Güneydoğu Birliğimizin Bingöl Birlik Başkanı. İlk önce Zeki Bey'in bu projeye el atmasıyla birlikte biz de DAGAP olarak içinde bulunduk.
Evet.
İlk önce biz ön yargılarımızı biz arkadaşlarımız olarak kırdık. yirmi iki derneğin e, oluşmasıyla birleşen bir dernekte bile bir ön yargı vardı Suriyelilerle ilgili, sokaktaki vatandaşlarla ilgili. İlk önce bizimki kırıldı. Yani demek ki Ege Web T V olarak da bu konunun ilk önce bizden başlamasıyla birlikte bizim ön yargılarımızı kırılmasının nedeninden dolayı bizler buradayız. Bizler de bu bilgileri toparlayıp kendi üyelerimize, kendi hemşehrilerimize, İzmir'deki yurttaşlarımıza aktarmış olacağız. E tabii ki Ege Web T V burada e, sayın oku, e, izleyicileri ve e, okuyucu arkadaşlarımız bu konuyla ilgili e, ön yargıları bunları düşündükçe, bunları gördükçe, bu e, yaşanmış olan, e, bu savaşın içerisinde olan bu insanların daha yakından tanınmasıyla ön yargılar kırılacaktır.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Zeki Bey'in yaptığı panelden
Ama Zeki Bey'in paneli güzel de Allah Subhanahu Teala güzel işler, hayırlı işler nasip etsin.
nasip etsin. Amin. Başarılar diliyorum. Efendim çok konuşulacak bir Sayın Zeki Bey, çok konuşulacak bir panel düzenlediniz. Ee, İzmir'de belki de ilk yapıcı eleştiriler oldu. Ee, ve bunu eleştirenler de oldu. Sonuçta e, panel yapmanın da amacı bu olmalı değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Bazıları e, iyi şeyler söylemeli, bazıları bunu tartışabilmeli.
Elbet. Elbet.
Sonuca ulaşmak için iyi bir yol açtınız ve iki yıllık bir plandan bahsettiniz. Ee, Ege Web T V izleyicilerine biraz açar mısınız kısaca, özet olarak?
Şimdi bu projenin özü İzmir'den başlamak üzere bütün Türkiye'de Suriyeli sığınmacı kardeşlerimizle ilgili algıyı değiştirmek, onların hayatlarını kolaylaştırmak.
Yapmak istediğiniz nedir efendim?
Bu konuda Türkiye'deki bütün e, merkezi yönetime bağlı resmi kurumlarla yerel yönetimleri ve sivil toplum kuruluşlarını bir arada koordine ettirerek e, birlikte hareket etmelerini sağlamak ve hep birlikte yardım etmek. Koordinasyonsuz olması halinde çok başlılık oluyor. İşte biraz önce gördüğünüz gibi çok değerli film yapımcımız güzel eleştirilerde bulundu ancak panelin e, tamamını izlememişti.
Evet.
Sonuna yetiştiği için e, doğal olarak biraz ön yargılı.
Yani galiba o, o Antep'i de yanlış anladı.
Ön,
Siz orada ince bir mesaj verdiniz.
evet, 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 evet.
Ben onu anladım. Fakat kendisi galiba kavrayamadı.
Biz orada çalışmayı teşvik ettik. E, Türkiye'de söz yerine iş üretilmesinin daha doğru olacağını söyledik. E, yine de çok ciddi katkıları oldu hem yapımcının hem diğer arkadaşlarımızın. Özellikle projeyi gerçekleştirmede birlikte hareket ettiğimiz gönüllü grubu var. Psikologlar ve psikoloji öğrencileri, asıl onlar bunun mutfağını yaşayanlar. Ben onlar olmasa böyle bir şeyi başlatamazdım ve bugünkü olayı da gerçekleştiremezdim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun.
عفرين زينة جهات زينة بربون شهيدة عود دست كوباني زينة بانك آزادي حرية بلادي، بانك آزادي حرية بلادي. ما تبكي يا أمي سوريا لأولادي، ما تبكي يا أمي سوريا لأولادي.
ما تبكي يا أمي، دمعتك كل همي، سوريا ما بترجع، رح ترجع يا أمي. ما تبكي يا أمي، دمعتك كل همي، سوريا ما بترجع، رح ترجع يا أمي. يا الله يا خالق، يا رب عزاتي، يا الله يا خالق، يا رب عزاتي، الشهيد ما تربط بقدر يا جناتي، شهيد ما تربط بقدر يا جناتي. هاي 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 هاي. أمان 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 خرب الزمان. بانديكم آزادي، حرية بلادي، بانديكم آزادي، حرية بلادي. ما تبكي يا أمي، سوريا لأولادي.
Aldım mı? Bir daha alayım. Tamamdır efendim. Maşallah ekip sağlammış başkan.
Yapacağız.